Aslında şey yap, çalışanlar oluyor ya hani hafta içi. Evet, şu korona bitsin de bir dışarı çıkalım ya. Bence kalsın böyle demiş. Bence kalsın abla, güzel kalsın bence. Hafta sonları sahura kadar falan yapabilir. Evet, olabilir. Ben kullanıcı adımı değiştirsem beni tanır mısın? Gülnaz yaparsan hatırlarım. Abla hesabımı çalıyorlardı. Evet. Bay bay Güneş Gülsüm. Evlilik düşünüyor musun ablacığım? <laughs> Evlilik mi? Düşününce şey oluyor ya, aldatıyorlar. Gözlerin lens mi? Evet, gözlerim lens. Mustafa Yılmaz teşekkür ederim takipçim. Biri bana az önce hediye mi gönderdi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir saniye. Ceren. Ceren buradaysan teşekkür ederim kuzum. Yayını paylaştığın için Tuğçe teşekkür ederim. Bir Azeri şarkısı söyler misiniz? Bir Azeri şarkısı söyleyelim. Yandırdın. Bak çıktı bizimki cama camdan bağırıyor. Kedi çağırıyor. Evet. Bitter çikolata teşekkür ederim. Ne oldu, yayınım bir çöktü bugün. Merhaba abla. Merhaba Hafife Burankaya. İsim değişik. Güzelim kalbimle bağlıyam sene. Eziyet verer mi seven sevene? Yeliz kutluyorum o zaman, hazır mısın? Sen başla dediğinde başlayacağım. Eziyet verer mi seven sevene? Yüz mesajının yarısı kimden sence? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşayabilmem ey sevgili canan, saf sevgime inan. Yandırdın. Yelizciğim doğum günün kutlu olsun aşkım, öpüyorum seni, nice senelerin olsun inşallah. Yar sensiz yaşayabilmem ey sevgili canan, eşkime inan. Bekliyorum, sesine düştüm. Ben de size. Senin ses daha güzel. <laughs> Teşekkür ederim, muhteşem ses. Teşekkürler. Yes, on iki takipçi oldum. Vay süpersin. İnşallah daha ilerileri görmek istiyorum. Ama kalkıp da her gün maç olsun. Yani bu aralar evet. Ki sesini senin gibi çok güzel. Teşekkür ederim. Seni görmeyen de fenadır halım. İntizarda doymadım. Şu benim nefret ettiklerimin ismini söyleyenleri yayından atacağım, az kaldı. İsmini kız ve erkek diye. Şemkir'den kucak dolusu selamlar. Artık şu isimleri isim olarak değil de kız ve erkek diye söylerseniz çok iyi olacak. Kız olan dedi ki, erkek olan dedi ki tarzında konuşursanız daha iyi olur. Anlaştık mı? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşa. O zaman başlıyorum Yeliz. Doğum günü kutlu olsun Yeliz'ciğim. Nice senelerin olsun. İnşallah hayatın boyunca bugünden daha mutlu olursun. Bundan sonra. Ekran video çektim, paylaşabilir miyim? Evet, paylaşabilirsin. Sıkıntı yok.
Ey sevgili canan, sevgime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan ya. Seçil, teşekkür ederim. Yaşayabilmirim ey sevgili canan. TikTok için çekiyormuş gibi söylesene bir şarkıyı. Çok yakınlaşırım, olmaz. I take you to the candy shop. Melek misiniz acaba? Elif, sen karşında ayna var galiba. Aa, ablam cevap yazayım mı? Abla anlamadım. Gözler aynı mı acaba? Aynı mı derken Nazocan gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Neden sesin bu kadar güzel? Niye be? Aa, çok güzel sen. Teşekkür ederim. Türkçe şarkı biliyor musun? Bilmiyorum. Ey sevgili canan, sevgime inan. Gözlerim lens. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşa. Yorum yapmadın. Abla sesini değiştirmişsin. Azıcık ifşalar gelebilir. Duygu. Yok, ifşa gelmesin.